Herkese merhaba. T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf öğrencilerim, deneme türünün genel özellikleriyle ilgili bu dersimizde konuşacağız ve daha sonra deneme türünün Türk Edebiyatı'ndaki tarihsel sürecine de bir göz atacağız. Öncelikle deneme türü neymiş bir bakalım, özelliklerine giriş yapalım. Herhangi bir konuda kesin sonuçlara varmadan kişisel düşünceleri içten bir şekilde, yani samimi bir şekilde ifade eden yazı türüne biz deneme adını veriyoruz. Yani kıymetli öğrencilerim, burada önemli olan en önemli özelliklerinden bir tanesi kişisel düşüncelere yazarın yer vermesi. Yani bir ispatlama kaygısı olmadan direkt, direkt olarak yazarımız kendi görüşlerini, düşüncelerini okuyucuya aktarmaya çalışıyor. E, denemelerde yazar okuyucuyu ikna etmeye değil, onu düşünmeye, yönlendirmeye çalışır. Ha, ikna etme özelliği olmadığı için de işte samimi bir dille yazar kendi düşüncesini aktarıyor okuyucuya. Yazar düşüncelerini özgürce, ispatlama kaygısı gütmeden ve samimi bir dille anlatımla dile getirir. Bu yönüyle deneme düşüncenin bir araç olarak yazıya dökülmesi şeklinde tanımlanabilir. En zaten öz tanımımız şu son maddemizde oluyor. Montaigne denemenin tüm dünya edebiyatındaki en önemli temsilcilerinden bir tanesidir ve bu türün özünü şu sözle açıklamaktadır. Bir şey öğretmem, sadece anlatırım. Yani bir şey öğretmeye değil, bir şey ispatlamaya değil, kendi düşüncelerini anlatmaya yönelik yazı yazmayı işte biz deneme adını vermiş oluyoruz. Burada da zaten Montaigne güzel bir şekilde özetlemiş oluyor kıymetli öğrencilerim. Şimdi deneme türünün ortaya çıkışına bakalım. Deneme türünün ilk örneği on altıncı yüzyılda Montaigne tarafından verilmiştir. Onun Denemeler adlı eseri türün temelini oluşturur. Daha sonra Francis Bacon bu türde önemli katkılar sağlamıştır. Demek ki deneme deyince dünya edebiyatında aklımıza gelmesi gereken en önemli isim Montaigne olacak kıymetli öğrencilerim. Zaten Denemeler adlı da eseri vardır. Peki denemenin özelliklerine şöyle maddeler halinde bakacak olursak amacı nedir? Okuyucuyu düşündürmek, kesin bir sonuca ulaştırmak değildir. Yani okuyucuyu düşündürmek, onu yönlendirmek, kendi kişisel görüşlerini okuyucuya aktarmaktır amacı. Peki anlatım nedir? E kendi kişisel görüşlerini anlatıyorsa, kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini okuyucuya e, aktarıyorsa burada içten, samimi bir üslup söz konusudur. Ve yazarın kendi kendine konuşuyormuş gibi bir havada yazdığını da söylememize fayda var kıymetli öğrencilerim. Diline bakacak olursak açık, sade, anlaşılır ve akıcı bir dili vardır. Konu olarak sınırsızdır. Yaşam, sanat, ahlak, bilim, kültür, felsefe ve benzeri her konu olabilir. Konu sınırlaması yoktur. İspat bakımından bakacak olursak bilimsel kanıt sunulmaz. Yazar sadece düşüncesini ortaya koyar ve üslup bakımından sohbet havasında samimi ve samimi ve içten bir üslup vardır. Düşünce derinliği konusunda ise konular yüzeysel değil, derinlemesine ele alınır. Yani kendi fikrini, düşüncesini derinlemesine bir şekilde uzun uzadıya anlatır sanatçımız kıymetli öğrencilerim. Peki Türk Edebiyatı'nı deneme, dünya edebiyatındaki denemeye bakmıştık. Montaigne önemli temsilcisiydi. Türk Edebiyatı'ndaki deneme nasıl bir gelişim göstermiş ona bakalım.
Deneme türü Tanzimat dönemiyle edebiyatımıza girmiştir. Ahmet Haşim'in Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan adlı eserleri bu türün ilk örnekleri sayılır. Başlangıçta bu tür sadece batılılaşmanın bir yansıması olarak görülse de Cumhuriyet dönemiyle birlikte gelişmiş, halk tarafından benimsenmiştir. Yani aslında ilk başlarda böyle çok fazla halk tarafından kabul edilmese de Cumhuriyet döneminde gelişimini sürdürmüştür kıymetli öğrencilerim. Bakalım Cumhuriyet döneminde denemeler nasıl bir gelişim göstermiş? Dil sadeleşmiş, konuşma diliyle yazı dili arasındaki fark azalmış Cumhuriyet döneminde ve aynı zamanda Arapça ve Farsça etkisi azalmış, Türkçeleşme süreci tamamlanmıştır. Yani denemelerde artık biz daha sade bir deneme görüyoruz kıymetli öğrencilerim Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda ve bu dönemde denemeler samimi bir üslup ve düşünsel derinlik açısından en başarılı örneklerini vermiştir. Şimdi Tanzimat döneminde giriş yapıyordu bizim edebiyatımıza, ancak bu dönemde Tanzimat Edebiyatı'nda kıymetli öğrencilerim çok başarılı örnekler verdiğimizi söyleyemeyiz. Alışık olmadıkları ve ilk defa denedikleri tür olduğu için deneme konusunda çok başarılı değil sanatçılarımız. O yüzden Ahmet Haşim zamanında yazmış olduğu işte Bize Göre, Gurabehane Laklakan gibi eserler ilk başarılı deneme örnekleri gibi sayılıyor. Ancak en başarılı örneklerini biz ne zaman veriyoruz? Cumhuriyet dönemi edebiyatında veriyoruz kıymetli öğrencilerim. Peki deneme türünün türlere göre yeri, yani diğer türlerle karşılaştırmasına bakalım bir de. Şimdi makalenin denemeyle benzerlerine bakacaksak, makale de bir düşünce yazısıdır, deneme de bir düşünce yazısıdır. Ancak farkı makalede ispat varken denemede ispatlama kaygısı yoktur. Sohbete bakacak olursak denemeyle benzerliği ikisinde de samimi bir üslup söz konusuyken farkı ise sohbet karşılıklı konuşma havası taşırken deneme için ne demiştik biz? Yazar kendi kendine konuşuyormuş gibi bir hava taşıyordu. Bakın aynı zamanda denemeyi ayırt etmenin en güzel örneklerinden bir tanesi, özelliklerinden bir tanesi kıymetli öğrencilerim, denemelerin içerisinde daha çok yazarımız birinci tekil şahıs kullanır. Yaptım, ettim, gittim gibi ve aynı zamanda ben, bence, benim fikrim, bana göre gibi ifadeleri de biz sıklıkla kullandığını görmekteyiz. Sohbetten farkı sohbet karşılıklı konuşma havası taşırken deneme kendi kendine konuşuyormuş havası taşır. Fıkraya bakacak olursak denemeyle benzerliği güncel konuları ele alınır. Ancak farkı denemede konu daha geniştir. Yani biz fıkrada daha böyle e, güncel konuları ele alırken denemede ise konu sınırlaması yoktur. Hem güncel konuları hem de farklı farklı çeşitli konuları içerisinde barındırabilir kıymetli öğrencilerim. Bu şekilde türler arasındaki farklılıkları da görmüş olduk. Şimdi bir özetimiz var. Özetimize bakalım. Deneme özgür düşüncenin edebi ifadesidir. Yazarın amacı öğretmek değil, okuyucuyu kendi düşünce yolculuğuna yolculuğuna davet etmektir. Türk Edebiyatı'nın özellikle Cumhuriyet döneminde sade dil ve samimi anlatımla bu tür zirveye ulaşmıştır diyelim ve bakın burada bir etkinliğimiz var. Deneme mi değil mi etkinliği. Aşağıdaki cümleleri incele. Deneme türüne uygun olanların yanına tik, uygun olmayanların yanına çarpı koy demiş. Burada denemelerden alındığını varsayalım bu cümlelerin ve hangisi deneme içerisinde bulunan bir cümle olabilir, hangisi olmayabilir, o şekilde değerlendirilir. Hayatta en önemli şey insanın kendini tanımasıdır. Bu bir deneme olabilir mi? Olabilir ki yazar kendi düşüncesini aktarıyor değil mi? Bana göre hayatta en önemli şey insanın kendini tanıması Olmaya da bilir değil mi? Yani kişiden kişiye farklılık da gösterebiliyor. Yazarın kendi düşüncesi, kendi görüşü bu yönde. O zaman bu bir denemeden alınmış olabilir. Peki bu çalışmada dildeki sadeleşme hareketleri belgelerle açıklanacaktır. Bir belge sunuyor bize. Bir ispat yapmaya çalışıyor. O zaman ben bunu ben bunu denemeden aldık diyemem kıymetli öğrencilerim. Çarpımızı attık. Üçüncü cümlemize bakalım. İnsan bazen yalnız kaldığında en çok kendini duyar. Bana göre insan bazen yalnız kaldığında en çok kendini duymaz diyebilirim. Yani yazarın kendi düşüncesi bu şekilde. Okuyucunun düşüncesi farklı şekilde olabilir. İşte kişisel bir görüş aktardığı için buna da tik atıyoruz. Denemeden alınmış olabilir. Ve aynı zamanda dördüncü cümlemize bakalım. Bu araştırma bilimsel verilere dayanılarak hazırlanmıştır. Yine ikinci cümlemizde benzerlik var. Ee, burada da bilimsel verilerden faydalanıyor. Yani kanıtlama, ispatlama amacı güdüyor. Bu da denemeden alınmış olamaz. Çarpımızı attık diyelim ve şu şekilde bir size bilgi kutusu var. Bilgi kutusunda inceleyelim. Deneme yazmak düşünmeyi ve kendini ifade etmeyi öğretir. Bu türde öğretmek değil, anlatmak esastır. Montaigne'de söylemiş olduğu gibi bakmıştık Montaigne'in sözüne değil mi kıymetli öğrencilerim? Orada da sadece anlatırım diyordu. Anlatmak esastır. Her deneme yazarın kişisel bir iç sesidir. Yazarın kendi iç dünyasının aslında kaleme dökülmüş halidir diyebiliriz. Kıymetli öğrencilerim, bir uygulama etkinliğimiz daha var. Ona bakalım. Kendi denemeni yaz. Aynı zamanda yazılı sorularımızda bu e, soruyla karşılaşabiliriz. Sizden bir deneme yazmanız istenebilir kıymetli öğrencilerim. O yüzden bu etkinliği muhakkak kendiniz yapmaya çalışın. Eğer bir işte kağıda alabilirsiniz, bir kağıda e, yazabilirsiniz veya yorumlarda da yazabilirsiniz kıymetli öğrencilerim. Çok uzun olmasına gerek yok. dört beş cümlelik bir e, deneme yazsanız yorumlarda değerlendirebiliriz sizlerle birlikte. Şimdi konu başlıklarından birini seç. Zamanın kıymeti, sessizliğin dili, teknoloji mi insan mı, küçük mutluluklar gibi konularımız var. Yönergemize diyor ki seçtiğin konuda beş altı cümlelik kısa bir deneme paragrafı yaz. Kendini ifade ederken kanıtlamaya değil, düşündürmeye odaklan. Yani sınav sorularımızda, yazılı sorularımızda da karşımıza çıkabileceği için böyle bir etkinlik koymak istedim. İsterseniz evinizde kendiniz bir kağıt kalem alıp yapabilirsiniz bu etkinliği. İsterseniz de yorumlarda yine buluşabiliriz kıymetli öğrencilerim. Diyelim ve dersimizin sonuna gelelim. Kıymetli öğrencilerim, bu tarz ders içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Bu tarz içeriklerden haberdar olabilmek için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.